5 dedim. Baldi abi kızma. Kızma Baldi abi. Ay, hemen kaçmam gerekiyor ya. Baldi abi beni rahat bırakmayacak yoksa. Baldi abi. Neredesin lan? Neyse. Hatta yine bilekliğim. Hele lele. Ha, bu ne lan? Lan oğlum, bir de sen mi geldin Playtime? Lan Baldi geliyor. Baldi geliyor. Olamaz. Hayır. Baldi abi gelme. Hayır Baldi abi gelme gelme. Gelme Baldi abi.
Son bir hakkın kaldı. Eğer onu da ölürsen artık hep buradasın.
Hayır, kalmak istemem ben. Hayır ya, bir canla ne yapacağım ben? İnşallah geçerim bu sefer. Eğer buradan kaçamazsam kalacağım Baldi'yle ya. 8. 9. 9. 15. İnşallah benim dediğim gibidir. Yes Baldi abi, seni çok seviyorum. Lan kafam dönmüyor ya abicim. Baldi ne yapıyorsun abi? Tamam. La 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 la.
Use it on. Right click on the problem one.
Kız.
Can't believe
Ay 7 7. Bunu bilirler. Herkes bilir bunu. Allah, bu nedir lan oğlum? Abi ya kızma ya. Seni sevmiştim ben. Ya of ya, yine geliyor ya. Yine pislik. Ay Baldi abi. Gelmiyor değil mi? Aa, gelme. Bir anda bile önüne çıksa var ya, hemen havaları uçar zaten Baldi. Neyse. Kantine gidek ya. Bir şey alacağım. Benim amacım kitapları bulmak değil mi ya? Ben ne yapıyorum? Allah, <laughs> ne oluyor? Neyse gideyim. La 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 la. Ay abi yine mi geç sen geldin ya, git. He çok konuşuyor, sus artık bir ya. Ay yine bu geldi. Ay gelmiyor, tamam. Kantin neresi diye unuttum ya. Ha burası. Geldim geldim. Geldim kutu alacağım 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 sodayı. Oh al, ay ay aldım aldım sanırım.